Ah, ne oluyor?
Çiftliğe ateş ediyorlar.
Yere yat Merve. Yat yere diyorum. Gel.
Anne çok korkuyorum.
Tamam korkma canım, sakin ol.
Kahvaltı edeceksiniz hazır. Acele edin, bugün telaşımız çok.
Bu silah sesleri de neydi?
Korkacak bir şey yok, taziye atışı.
Ne atışı?
Sofrayı bekletmeyin, hizmetçi neredeyse toplar.
7 gün 7 gece matem yapılır. Ağıtlar yakılır. Kazanlar kaynar. Aşiretler gelir gider. 7 gün 7 gece. Acımız içimizde saklı. Çünkü matem de düğün gibi kusursuz olmalı. Yapılan her şey, ne varsa hepsi ölen zatın şanındandır.
Biz, yani ben ve çocuklar düşündük ki acınız çok büyük. Bunca telaş içinde size ayak bağı olmak...
Olmazsınız. Ölen kocandı. Bu senin de matemin.
Haklısınız. Ama biz yine de...
7 gün 7 gece. Avukat aradı bu sabah. Onunla da işin olacak.
Ne işi?
Miras.
Miras mı?
Bütün işler bitsin. Gidişinize o zaman bakarız.
Dokunma ona.
Ben saçımı tarayacaktım.
Ölüye saygınız hiç mi yok? Bu evde matem var. İnsanlar yas tutuyor.
Özür dilerim, bilmiyordum.
Bilmediğiniz çok şey var.
Topu alabilir miyim?
Utanmıyor musun?
Ne yaptım ki şimdi?
Deminden beri yaptığın ne?
Kimseye bir zararım yok.
Cenaze çıkmış evde oyun oynanmaz.
Tamam oğlum, tamam, tamam oğlum, tamam. Tamam, alacağım çıkacağım. Tamam oğlum, tamam. Aa. İmdat! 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 Al!
Mert! Mert ne oldu? Anne! Anne! Mert'in kafası yarılmış, koş!
Mert! Mert! Ha? Ne oldu?
Meraklanmayın. Ahırda atın ayaklarının arasında buldum.
Ne?
Anne çok acıyor.
Hastaneye götürelim.
Dur hele. Öyle hastaneye falan gidilmez.
Ne işi vardı ki ahırda?
Neresi acıyor bakayım?
Kafam.
Bu at tepiği değil.
Değil değil mi?
Korkup kaçınca senin oğlan başını vurmuş.
Ha, bak.
Ucuz kurtulmuş. Çifteyi yese ölürdü. Dikkatli olun. Öyle rastgele dalmayın her yere. Bizim derdimiz bize yeter.
Biraz temizleyin, ekmek çiğneyip basın üstüne. Yarına bir şeysi kalmaz. Gülnur, ilgilen kızım.
İyi misin canım?
İyiyim anne.
Ne biçim insan bunlar?
Şu Kemal'in defterini nasıl dürsek diye kaç gece uykularımdan oldum. Ey güzel Allah'ım! Hikmetine kurban oldum.
Mikrobun biri gitti ama diğeri hala yaşıyor baba. Kemal'in kardeşini unutma.
Hakkı.
Af söylentileri var. Yakında çıkar hapisten.
Ona da sıra gelecek.
Hakkı'yı öldürtecek misin?
Yok, seveceğim. Amcaoğlum öldürdü o iti. Ben kanımı yerde bırakır mıyım be?
Çarşının ortasında karşılaştılar. İkisi de silahlarına sarıldı. Hakkı yaralandı, amcaoğlum öldü. E'si bitsin artık baba. Bırak artık peşini.
Bana akıl verme. Bana bir daha akıl verme.
Ölen Hakkı olsaydı şimdi ölme sırası kimde olacaktı? Söylesene. Sende mi bende mi?
Fazla şımarttım seni. Ben de kabahat. Ne dediysen yaptım. Okuyacağım dedin, yolladım. Gavur karısıyla evlendin, sesim çıkmadı.
Tuttun bir de çocuk peydahladın.
Torunun erkek oldu diye havalara uçuyordun.
Orası öyle. Ne zaman geliyor torunum?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Söyle anasını hemen yollasın. Ben torunumu göreceğim. Bana bak. Yoksa anası mı izin vermiyor ha?
Elizabeth öyle biri değil baba.
Avukat geliyor.
Hı? Çağırmış mıydık?
Hayır.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın ağam.
Hayrola avukat? Derdin ne sabah sabah?
Size haberlerim var.
Anlat.
Kemal'in avukatı Rıza baroda konuşurken duydum. Kemal geçen hafta İstanbul'da evlenmiş.
Evlenmiş mi?
Kemal'e ait arazinin 1/4'ü şu anda o kadının.
Ya, demek öyle.
İşte beklediğin fırsat baba.
Bu adamlar niye Cem onun elini öpüyor ki? Hepsi de ondan yaşlı.
Aşiretin başına o geçti ya. Bundan böyle ağalık onda.
Bu ağalık padişahlık gibi bir şey mi anne?
Bir bakıma.
Padişahlık da onların olsun, sultanlık da. Gidelim buradan anne, bir an önce gidelim.
Gideceğiz ama hemen değil.
Neden?
Anlattım ya. Halledilmesi gereken bir takım işler var. Birkaç gün sıkın dişinizi. Altı üstü birkaç gün.
Kadının ikna edilmesi işimize gelir.
Paraysa para. Bastırır alırız elinden isteği.
İzale-i şuyu davasını açtık mı gerisi çorap söküğü. Senesine kalmaz Kemal'in tekmil arazisi senindir ağam.
Aslanım avukat. Ağzından bal damlıyor.
Bana müsaade.
Güle güle. Hadi selametle.
Sağ ol.
Bize çay getiresin.
O kadın buralara dayanamaz baba. Hissesini satıp gitmeye dünden razıdır, görürsün.
Şu işe bak be. Kemal'in dünyayı görmemiş gözü. Hem de yıldırım nikahı. Besbelli ki bu karı malın gözüdür.
Öyle birine benzemiyor.
Ne dedin ne?
Kadın öyle birine benzemiyor dedim.
Benzemiyor mu?
Bence şu anda o düştüğü şoku atlatmakla meşgul. Hatta çocukları...
Ne çocuğu?
İki çocuğu var kadının. Kalkıp gelmişler.
Sen nereden biliyorsun?
Tanıştım.
Tanıştın mı?
Onlar olduğunu bilmiyordum. Gerçi bilsem de fark etmezdi. Dağ başında kalmış bir kadın ve çaresiz iki çocuk.
Bana bak bana. Benim tepemin tasını attırma. Şunu bana adam gibi anlatasın. Hadi şimdi.
Merhum Kemal Beyefendinin ruhu için El Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Efer beni gurbetiye beke.